Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Robbery Bob oynamaya devam ediyoruz. Bu Robbery Bob'un chapter'ları da var. Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3 diye. Chapter 1'den başlayalım hadi. Biliyorsunuz birkaç önceden oynarken birkaç bölüm geçip bir tanesinde kalmıştık. Şurayı alamamıştık. Polis çağırmıştı, bizi yakalamıştı hatırlarsanız. Şimdi bu bölümü, işte şu önceki bölümü kazanmaya çalışacağım. Şimdi böyle paraları almaya gidiyoruz. Aldık paraları. Dikkat, adam görmesin. Tamam, görmez o. Tamam, hemen alalım, görmez. <laughs> Çabuk çabuk. Ha, gördü bizi. Kaç. Lan yok artık, oradan mı geliyor? Saklan. Oh. Vallahi zor kurtardım ha. Kendimi zor kurtardım. Bekliyoruz, tamam. Eyvah, şu adam yine gördü. Yine gördü ama yakalayamadı. Yine zor kurtardım baya. Tabii şu adamın göreceğini ben biliyordum. Şu gitseler de bir işimizi yapsak. Tamam. Şu yukarıya bir çıksın, sonra ben önüme devam edeceğim. Çıksan tamam. Şöyle gidelim hemen şuraya. Yani yine mi? Ben şu parayı alalım. Oh tamam, yine yakalayamadı. Şimdi şuradaki şeyi, paraları alacağım. Adam geçsin oradan. Bizi yine görmesin. Tamam, sen geç oradan. Dur şuraya saklayayım, ben şuradaki paraları da alacağım. Hayır, yine mi? Ya şurada bir saklanacağım ben. Şurada bulmazlar beni. Şu diğer polis de şuraya gelecek. Tamam, beni yine kaybettiler. Beni yine yakalayamadılar. Açma o kapıyı. Oh tamam, açmadı. Tamam, gittiler. Birisi hala gitmedi. Hadi hadi hadi. Heh, gitti tamam.
Lan yine mi? Görme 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 görme. Ne olur görme. Oh. Hadi hadi bir polis gidemedi ha. Tamam gitti ama adam orada. Tamam adam da gitsin. Oh tamam teyzeden de kurtulduk. Şimdi tamam son olarak burası kaldı. Aldık, şunu da alalım. Şu adam gelmeden hemen koşalım geçelim. Tamam çıkış burada. Evet bu bölümü geçtik. Evet bunu biraz zor yapmış olsa da bu bölümü geçtik. Şimdi diğer bölüme geçelim. Bakalım diğer bölümde ne var. Diğer bölüme geçtik. Bakalım ne olacak diğer bölümde. Bir şeyler oldu ya. Reklam çıktı. Reklam çıktı ya. Hadi hadi bir reklam bir bitmedi ha. Tamam şimdi şuradaki altını alacağız. Tamam şuradaki paraları da alacağız. Hayır. Ah polis geliyor. Hayır hayır gelme gelme polis gelme. Gelme polis. Hayır gelme gelme gelme. Hayır. Hayır gelme. Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi başarmak üzereyim. Oh tamam bu bölümde zar zor geçtik. Şimdi diğer bölümde ne var? Şimdi şuradaki altını alacağız. Tamam. Alıp kaçacağız.
Dur, birisi buraya gelmeden önce hemen yapalım bu işi. Daha gelmiyor. Şuraya saklanacağım, beni görmesin. Tamam, görmedi. Şurada bir altın var. Alalım. Aldım altını. Şimdi çıkabiliriz. Hayır, hayır, hayır. Tamam tamam, kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçıyorum, tamam. Bu bölüm de tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü de kazandık. Şimdi bir dahaki bölüme geçiyorum. Hadi bakalım ne var bölümde. Yine reklam çıktı. Yine reklam çıktı. Tamam, geçtik oyuna. Tamam, şimdi şu para yok. Şurada para var, aldık bu para. Hayır! Ben orada mı? O mu orada? Ben onu görmedim ya. Ben o polisi görmedim ya. Şöyle gitsem. Şöyle. Şöyle yapsam, şöyle yapsam hemen. Evet, başardım. Dur, şu tuvalette para var, onu alayım. Aldım parayı. Dur, birisi buraya geliyor. Bakalım kimmiş. Ha, nine geliyor. Dur, koşarak hemen şuraya geçelim. Şu an nine kapıyı açmasa işimiz kolay. Açma nine kapıyı. Hayır, hayır. Kovalama beni. Hayır. Neyse, yine deneyeceğim. Yakaladın ne? Hadi oyna geçsin ya. Evet. Şimdi bak. Hayır, hayır, gelme, gelme, gelme. Tamam, kaçıyorum, gelme. Üf. Hayır, gelme. Gelme, gelme, gelme. Ya yine mi ya? Neyse, yine döneceğim.
Dur şurada bekleyeceğim. Dur şuradan gir. Arkasından. Heh. Hayır, gördü ya. Yine gördü bu. Tamam sen git ya. Sen git işine bak. Hayır. Yine mi ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Güzel de eminim ki siz de beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.